Selamlar herkese. Avengers Doomsday öncesi eski filmleri seyretmeye devam ediyorum ve sırada X-Men 2 var. İlk X-Men filmine göre daha başarılı bulduğumu söyleyebilirim. Şimdi daha detaylı detaylı konuşalım filmi. Yani bir kere açılış sahnesi herhalde en iyi açılış sahnelerinden biri, Nightcrawler'ın işte Beyaz Saray'da ki sahnesi çok iyi. Yani Nightcrawler bu filmde gerçekten iyi yansıtılıyor. Keşke işte sonraki filmlerde de bu kadar iyi görebilseydik. Umarım Doomsday'de görebiliriz bu karakteri daha iyi bir şekilde. Nightcrawler'la çok güzel bir açılışı var. Ardından Logan'ı görüyoruz Alkali Gölü'nde. İşte daha sonrasında bağlanacak oraya zaten ve X-Men'de müzede işte çocukları getirmişler falan. Bu sırada Jean'in biraz güçlerini kontrol edemediğini, işte kötü rüyalar gördüğünü öğreniyoruz. Bu biraz da işte Phoenix hikayesine yol yapıyorlar ki filmin aslında sonu zaten direkt biraz zorlama da olmasıyla beraber 3. filme bir yol yapma amacı taşıyor. Baktığımızda işte X-Men geri dönüyor müzeden, Beyaz Saray'a saldırıyı öğreniyorlar. İşte mutantları tehlikeye sokabileceği için bu saldırı, o saldırıyı kimin yaptığını öğrenmeye çalışıyorlar. Ve burada yeni bir karakter de tanıtılıyor bu filmle beraber. William Stryker. Yine işte Senatör Tyler'ı görüyoruz. Mystique olduğunu biliyoruz ilk filmin sonunda. Burada işte başkanla bir görüşmeleri var. Başkan Stryker'a X-Mansion'a baskın izni veriyor ve Stryker'ın da aslında bu mutantlarla olan ilişkisini az da olsa öğrenmeye başlıyoruz. İşte bir savaş olarak görüyor bunu. Nasıl Magneto işte insanları karşı bir nefret besliyorsa bu daha ilginç bir şekilde Stryker bu filmin kötüsü mutantları yok etmek istiyor. Yani ilk filmden daha tamamıyla zıt bir villain var aslında bu filmde. Logan geri dönüyor X-Mansion'a. O sahne biraz, biraz garip yani. Karakterler arasındaki bir yapmacıklık var. Hiçbir doğal bir sahne gibi gelmedi bana o. Logan ve Xavier işte Cerebro'dan o karakteri bulmaya çalışıyor. Cerebro'yu bir sanki ilk filmde görmemişiz gibi veya tanıtılmamış gibi bir tanıtma diyalogları var. Bu biraz da işte filmin sonrasında daha önemli olacağı için Cerebro öyle diyalog eklemişler ama gerek var mıydı bilmiyorum. Stryker da bu sırada Magneto'yu ziyaret ediyor ve Magneto'dan bilgi almaya çalışıyor. Xavier, işte Cerebro, Malikane hakkında bilgi almaya çalışıyor. Burada Stryker'ın bunu filmde açıkladıklarını hatırlamıyorum. Bir şekilde mutantları kontrol edebiliyor. İşte Lady Deathstrike'ı boynundan bir iğneyle vurunca işte Magneto'yu sonra vurdu. Filmde daha sonra işte Cyclops'u falan da vuruyor. Bunu açıkladıklarını hatırlamıyorum. Keşke açıklasalardı nasıl böyle bir gücü buldu, böyle bir iğne yapabildi. Ama bu sayede öğreniyor işte Magneto'dan bilgileri. Baktığımızda Jean ve Storm Nightcrawler'a gidiyor onu bulmaya, onu getirmeye. Cyclops ve Xavier Magneto'yu ziyaret etmeye gidiyor. Stryker Magneto'ya vurunca baskına gidiyor. Logan da bakıcılık yapmak üzere Mansion'da kalıyor. Böyle bir dört farklı grubumuz var diyebiliriz. Stryker'la Logan şeyi tabii ki de kesişiyor daha sonrasında. Baktığımızda aslında bir kişi daha var bu karakterlerin yanı sıra, Mystique. Mystique de Magneto'yu bulmaya çalışıyor. Orada işte Stryker'la olan yaptığı konuşmada Magneto'nun hapis tutulduğunu öğrendi. Sonrasında işte Lady Deathstrike'ın kılığına, Yuriko'nun kılığına girerek işte Cerebro'nun kopyasını yaptığını öğrendi Stryker'ın. Yine güvenliği işte ayartarak ona bir kanına demir enjekte ederek işte Magneto'nun kaçmasını yine temellerini yapıyor. Yani Mystique yine filmin yıldızlarından biri diyebiliriz. Mystique olmasa birçok şey olmayacaktı. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Yine Mystique filmin kilit karakterlerinden biri. Baktığımızda yani Jean ve Storm, işte Nightcrawler sahnesi güzel ama biraz saçma da geliyor. Yani adamı soydular falan, orada bir yarasını şey yaptılar. Yani garip. O diyaloglar daha iyi yazılabilmeliydi. Yani Storm'la Nightcrawler arasında zaten bir ilişki var. Kötü değil. Ama sonunda yine klişeye bağlanıyor. Onu gelince konuşuruz. Yine klişeye bağlanıyor. O yüzden memnun değilim oradan. Cyclops ve Xavier yani maalesef yakalanıyorlar. Çok kolay bir şekilde. Özellikle Cyclops bu filmde yine güçsüz. Hiçbir öne çıkan özelliği yok. Saçma sapan bir şekilde yakalanıyor. Yani bu ışını ne zarar veriyor onu da bilmiyorum. Hiç kimseyi parçalamıyor, yakmıyor. Yani süs olsun diye sadece ışını var. Maalesef kötü Cyclops bu filmde de. Sırada Jason'ı da öğreniyoruz. Stryker'ın oğlu varmış, işte o da mutantmış. Oradan bir nefret de geliyor işte. Xavier Jason'ı düzeltememiş. Çünkü düzeltebilecek bir şey yok işte. Stryker'la Xavier'ın orada bir geçmişi de var.
Baktığımızda Logan işte bakıcılık yapıyor demiştim. Geçmişinin sırlarını çözemedi. Hala da işte kabuslar görüyor falan. Daha sonrasında uyanıyor ve X-Mansion'a bir baskın var. Güzel bir sahne. Çok kolay giriliyor bu malikaneye. Geçen filmde Mystique çok rahat bir şekilde girmişti. Bu filmde tabii ki de bir özel bir kuvvet giriş yapıyor ama yine de kolay bir şekilde hiç alarm falan çalmadan bir tane mutant alarm gibi ses çıkararak uyandırdı herkesi. Giriş yaptılar yani güvenlik zafiyeti üst düzeyde gerçekten. Baktığımızda burada Colossus'u görüyoruz. Keşke daha fazla görebilseydik. Kısa ve öz gözüküyor. Logan ve Stryker yüz yüze geliyor işte Bobby, John ve Rogue'un yardımıyla kaçıyorlar. O sahne de güzel. Bobby'nin işte buz bir duvar örmesi falan. Güzel bir sahne. Keşke daha fazla görebilsek Bobby'yi. Sonraki filmlerde de çok gördüğümüzü hatırlamıyorum. Bu üçlü yani çok güçlü değil. Ama seyretmesi keyif veriyor açıkçası. Ama filmin ilk yarısında çok önemli rolleri yok belki ama ekran süreleri fazla. Ama filmin ikinci yarısında terk ediyor senaryo bu üç karakteri maalesef. Baktığımızda Cerebro'yu açıyor Stryker daha sonrasında herkes kaçınca. Xavier'la yüz yüze geliyor işte oğlunu görüyoruz Jason'ı işte boynuna ilaçla kontrol ettiğini falan öğreniyoruz. Ve Jason da işte Xavier'ı manipüle ediyor. O Cerebro'yu, Stryker'ın inşa ettiği Cerebro'yu kullanarak tüm insanları öldürmek istiyor. Pardon, tüm mutantları <laughs> filmin sonunda öyle oluyor. Tüm mutantları öldürmek istiyor. Gayet iyi bir plan gibi duruyor. Amacı da gayet okey. Yani ilk filmde Magneto ne kadar iyi olsa bile demiştim, planı çok iyi değil. Nereye bağlanacak bilemiyorum. O istediği gerçekleşseydi bile. Ama Stryker'ın planı ve yaptığı işler gerçekten 10 onluk. Yani o Magneto'nun mesela ilk filmde senatörü kaçırması gibi bir saçma sapan işi vardı. Burada öyle bir şey de yok Stryker'ın. Tabii ki de daha fazla güvenlikli bir ortam olsaydı büyük ihtimalle gerçekleşmişti işlemi. Ama işte belki birkaç tane daha mutant kontrol edebilseydi gerçekleşecekti. Neyse o filmin sonunda konuşuruz daha fazla. Boston'a gidiyor bu arada bizim güçsüz, üçlü ve Wolverine. Bobby'nin ailesi mutant olduğunu öğreniyor. O sahneler de komik yani. <laughs> Mutant olmamayı deneyebilir misin falan.
Filmin doğal bir mizahı var. Yani doğal tepkiler bile güldürüyor. O doğaçlamadır belki de ama gerçekten de keyif veriyor. İlk filmde çok fazla görmüyorduk bunu ama filmde mizah yönü de karakterlerin ortaya çıkıyor ve keyifli. Çünkü yapma gelmiyor yani doğal hissettiriyor. Bobby'nin kardeşi yüzünden işte polisler geliyor. Polislerle bir atışma var. İşte Logan'ı vuruyorlar. İşte John, Pyro herkesi yakmak üzere, yani yakamıyor. Yani sadece alev fırlatıyor ama herifler yanmıyor. Onu da anlamadım. Rogue durduruyor onu. Jean ve Storm geliyor Nightcrawler'ı aldıktan sonra. Bizimkileri alıyorlar. Bu sırada Magneto dediğim gibi kaçıyor. Mystique'in harika planı sayesinde. Yani Mystique olmasa birçok şey olmayacaktı. Bu sırada jet'e bir saldırı oluyor. Bizimkiler jet'e bindikten sonra işte Rogue düşüyor. Yani düşüyor ama ulan kemerinde bağlarsın o sırada. Kaç dakika geçti. Her seferinde dönmediler. Böyle kılmayacak bir durum da yoktu. Yani saçma sapan orada Nightcrawler bir kurtarış yapsın diye ki okey, sıkıntı yok. Ama bu kadar basite kaçmalarını hoşlanmıyorum. Her ne kadar bu saldırıdan kurtulsalar da düşmek üzerelerken Magneto sayesinde kurtuluyor bizimkiler. Magneto ve Mystique X-Men'le beraber çalışıyor ve bu da filmde en sevdiğim noktalardan biri. Beraber çalışmaları. Doomsday'de de umarım beraber çalışacaklar ve güzel sahneler göreceğiz. Stryker işte Xavier'ı kullanıyor bu sırada. Yine maalesef tekrardan X-Men'e geri döndüğümüzde Jean'le Logan arasında bir yakınlaşma oluyor. Bu filmde bu noktaya kadar işte Logan'ın geldiği bir sahne vardı. Saçma sapan bir aralarında, yani en son da böyle çok şey ayrılmamışlardı ki yani. Neyse, bu ilişkiyi bir şekilde sokmak için yine soktular. Olmasına gerek yoktu bence. İşte daha sonrasında Mystique Jean'in kılığına giriyor, işte Logan'ın çadırına giriyor falan. Yani bu sahneler olmasa da olurdu. Jean'le Logan ilişkisini maalesef 3. filmde de devam ettirmek uğruna bu filmde de gördük. Hiç sevmiyorum böyle saçma sapan bir aşk üçgenlerine girilmesini. Cyclops zaten bu filmde yok. Bak bir daha yok. Yakalandıktan sonra görünmüyor. Zaten yakalanmadan önce de 2-3 sahne de vardı belki de maalesef. Scott çok geri planda. Stryker'ın yer altındaki üssüne girmeye çalışıyor bizimkiler. Mystique Logan'ın kılığına giriyor. Bak yine Mystique olmasa o üsse bile giremeyecekler. Daha sonrasında fark ediyorlar ama geç kalıyorlar. Mystique sisteme giriş yapıyor. İşte herkes beraber bir şekilde Cerebro'yu bulmak, işte o Xavier'ı kurtarmak, işte Scott çocukları da kurtarmak için beraber çalışıyorlar. Gayet güzel. Daha sonrasında ama Logan Stryker'ın peşine düşüyor. Bu sırada işte Jason Xavier'ı kandırıyor mutantları bulması için. Küçük bir çocuk kılığına giriyor falan işte. Bu sırada ekip biraz dağılıyor. İşte Nightcrawler'la Storm çocukları bulmaya gidiyor. İşte Jean, Magneto, Mystique üçü beraber giderken Scott geliyor. Scott'la Jean'in bir hafif versus'u var. Kötü bir fight. Scott'ın işte vurulmuş olduğunu öğreniyoruz boynundan. Maalesef çok iyi değil. Daha sonrasında Logan kendisine yapılan deneyleri görüyor ve Lady Deathstrike'la bir fight'ı var. Güzel bir fight. Herhalde filmde de yani çok fazla aksiyon sahnesi yok. Kaç kere bahsettim bilmiyorum işte. Bu sahne var. Scott'la Jean'in çok kısa bir şeyi var. Logan'ın baskın sahnesinde aksiyonları var. İşte Pyro'nun diyebileceğimiz bir kısımları var. Bu arada Pyro demişken bu filmde biraz aslında kötülüğe yatkın olduğunu görüyoruz. Güzel hissettiriyorlar onu ama daha sonrasında Magneto ile yaptığı konuşma maalesef çok mantıklı değil. Yani çok o motivasyonu vermemesi lazım bence. İşte böcekler arasında bir kralsın, aksini söylemelerine izin verme gibisinden bir konuşma yapıyor Magneto Pyro'ya ama ne kadar gazlayıcı bir cümle pek değil bence. Bu sırada mutantlar ölmek üzereyken artık son işlem bitmek üzereyken Magneto Xavier'ı kurtarıyor zannediyoruz ama aslında Magneto'nun amacı farklı. Jason'ı kullanarak Xavier'a insanları öldürmesi için emir veriyor. Bak bu Magneto'nun ilk filmdeki planından çok daha iyi bir plan. Eğer gerçekten de en başından beri planı buysa Magneto'nun tebrik etmek gerek. Daha da mantıklı ayrıca. Logan bu sırada Stryker'ı yakalıyor. İşte bir baraj patlayacağı için, sular altında kalacağı için üs bizimkileri uyarmak için geri dönüyor ama Stryker kaçmak üzereyken Magneto tarafından yakalanıyor tekrardan. Magneto ve Mystique'le giderlerken Pyro'yu da alıyorlar yanlarına ve bu kötü taraf kaçıyor. Bizimkiler peki ne durumda? X-Men işte Xavier'ı kurtarmaya çalışıyor. Bu sırada Magneto tekrardan kapattığı için Cerebro'yu kim kurtaracak bizimkileri? Belki Nightcrawler kurtarabilir, işte geçebiliyor sonuçta diyoruz ama görmesi lazım daha önce ışınlanabilmek için. Peki Storm ne diyerek ona bu gücü veriyor? Sana güveniyorum diyerek. Yani o kadar klişe bir cümle ki. Sana güveniyorum deyince de Nightcrawler bir anda ışınlanabiliyor. Yani Cyclops falan hiç mi ışın vuramıyor oraya? Yine mi beceremez onu? Güzel yani Storm'la Nightcrawler kurtarıyor. Storm'u biraz daha ön planda görüyoruz bu filmde. Tabii ki de Halle Berry'nin Oscar kazanması da etkili bunda. İşte posterlerde falan da öne çıkıyor. Ama çok fazla bir şey yapmıyor aslında. Bu son Xavier'i kurtarmak dışında filmde. Storm'la Jean'le beraber zaten Nightcrawler'ı bulmaya gitmişlerdi. Bu yani filmde çok büyük bir rolleri yok aslında. Jet'i falan kullanıyor Storm. Bu. Ama son kurtarışı o yapıyor tabii ki de. Kurtarıyorlar herkesi, işte Logan geliyor. Beraber kaçıyorlar ama helikopter yok. Magneto ile Mystique ve Pyro kaçtıkları için. Daha sonrasında Jet geliyor. Rogue ve Iceman Jet'i getiriyor. Yani keşke daha fazla görebilseydik bu karakterleri ama işte dediğim gibi filmin ikinci yarısında o Jet'le kalıyorlar. Logan Stryker'la son kez bir yüzleşmesi var. Son bir konuşma. Yani kötü değil ama doğal değil. Yani çocuk düşüyor, işte kucağında taşıyor Logan kaçmak üzereyken. Bu normal. Ama abi Stryker'la yüzleşmeye niye o çocukla gidiyorsun? Çocuğu bırak Jet'e, ondan sonra git. Çocuk da böyle bacağını falan kırmadı. Ha. Bir düştü sadece kar olduğu için. Düştü, kaydı. O ona bağlandığı için işte ben onu seçiyorum. Tamam, okey ama doğal hissettirmiyor. Şimdi herkes kurtuldu diye sevinmek üzereyken jet çalışmıyor. Rogue nasıl indirdiyse ki bu da saçma yani. O kadar sert bir iniş falan da yok bu arada. Su geliyor. Jet çalışmıyor. Ne yapmak lazım? Xavier belki kaldırabilir ama Xavier ilk filmde olduğu gibi yine etkisiz eleman sonlarda. Gücü falan bitik. Başka kim ne olabilir? İşte Nightcrawler herkesi herhalde ışınlayamaz. Storm belki bir şey yapabilir miydi güçleriyle?
Belki yapabilirdi. Iceman buz yapamaz zaten herhalde. Gücü o kadar gelişmemiş. Hep böyle diyoruz zaten genç kadroya. Logan zaten ne yapsın adam? Başka kim kaldı? İşte Rogue zaten bir şey yapamaz. Kim kaldı? Kim kaldı? Cyclops zaten bir şey ne yapabilir? Jean Grey kaldı. Tamam, Jean Grey Cyclops olan çatışmasından dolayı biraz hafif yaralı gibi duruyor. Hatta onun sanırım ilk planlarda böyle kör olması falan da planlanmış geçici olarak. İlginç olabilirdi. Hafif böyle tam sağlıklı değil ama herhalde bir tane jeti kaldırabilir. He? O kadar sene olmuş. Artık öğrenci değil, X-Men. Bir şekilde kaldırır diye tahmin ediyorum ben. Kaldırıyor ama jetten inmesi gerekiyor. Suyu da kontrol ediyor. Suyu da jeti hemen kaldıramadığı için önce suyu jetin etrafından götürüyor ve sonrasında jeti kaldırıyor. Gerek var mıydı gerçekten böyle bir şeye? Anlaşılıyor. Tamam. Phoenix hikayesine bağlamak istiyorsunuz. İşte Dark Phoenix'i 3. filmde bağlayacaksınız ama mantıklı yapın. Yani doğal yap, çok yapmacık duruyor böyle. O Dark Phoenix'i 3. filmde olacağı büyük ihtimalle ikinci film yazılmadan belliydi. Herkesi kurtardık yani Jean'e de pek bir şey olmayacak gibi. Ne yapalım? Ölsün. Ama nasıl ölsün? Mantıklı mı mantıksız mı bakılmamış maalesef. Yani dışarı çıkıp işte kendini feda ediyor. Bu sahnelerde James Marsden'ın her ne kadar sevsem de oyunculuğu da kötü bu arada. Cyclops yani ağlıyor falan. Logan da şey oluyor ama oyunculuğu kötü özellikle James Marsden'ın. Kapanış sahnesi ama Beyaz Saray'da yine çok iyi. Çok iyi bir sahne yine. O sahneler çok iyi yapılmış. En sonda saçma sapan bir işte Logan, Scott ve Xavier'ın da bir konuşması var. Onlar da çok iyi değil. Böyle film aslında güzel. Güzel noktaları var, güzel sahneleri var. İşte baskın sahnesi güzel. İşte Magneto'nun kaçış sahnesi güzel. Açılış ve kapanışlar zaten güzel demiştim. Ama o sonda Jean'in bu ölümü maalesef bir düşürüyor benim gözümde filmi. Daha iyi bağlanabilirdi ama onun dışında güzel yani Stryker. Şimdi karakterler üzerinden de gidelim. Logan yine iyi. Biraz bu artık geçmiş mevzuları sıkmaya başlıyor. Üçüncü filmde bu kadar var mıydı hatırlamıyorum ama umarım atlatmıştır en azından bunu. Çünkü belki orijinal filmi, orijinal demişim. Solo filmi olacağı için belki bırakmış olabilirler ama göreceğiz. Logan iyi. Sadece işte tek sıkıntısı bu geçmişi biraz şey ve Jean'le olan mevzuları. Ama mesela biraz daha mizah yönünü de görüyoruz ve gayet doğal bir mizah olduğu için Hoş. Nightcrawler bence en iyilerden biriydi bu filmde. İyi tarafta güçleri falan çok iyi gösteriliyor. O sana inanıyorum, sana güveniyorum repliği dışında. Keşke sonraki filmlerde de görebilseydik ama işte bu Alan Cumming makyajdan falan bıktığı için, maliyetli olduğu için iki tarafta istememiş. Xavier yine son dövüşte yok. Bu filmdeki rolü biraz daha düşük. Magneto ile adam akıllı bir sahnesi de yok mesela o Magneto'nun onu kurtarmaya geldiğini düşündüğümüz sahne dışında. Storm daha fazla rolü var. Daha iyi açıkçası ama yine bir klişeye bağlandı yani. O hem Nightcrawler hem de Storm'a eksi yazıyor sahne. Ama en azından son kurtarışı Storm yaptı. Biraz daha parlama şansı verdiler ama büyük ihtimalle Halle Berry Oscar kazanmasaydı böyle bir sahne görmeyecektik bile. Jean Grey işte ya fena değil. İlk filmde olduğu gibi fena değil diyebileceğimiz bir karakter. Ama saçma sapan bir ölüm. Scott bu filmde daha da kötü. Çok daha kötü. Hiçbir şey yok. Üçüncü film daha da kötü diye hatırlıyorum. Göreceğiz. Yani yine iyi dönmek istemesi James Marsden'ın Doomsday'de. Ha, karakteri bomboş sahnelerle harcamışlar. Hiç adam akıllı aksiyon sahnesi bile yok. Umarım Doomsday'de adam akıllı görürüz. O teaser'daki 5 saniye bile bu iki filmdeki Cyclops'tan çok daha iyiydi. Üçüncü filmde de bir şey yoktu diye hatırlıyorum. O yüzden yani Days of Future Past'te geri dönüyor. O da çok küçük bir cameo zaten. Tüm önceki filmlerinden daha heyecan verici bir sahneydi. Rogue daha az draması var. Biraz daha özgüvenli falan. Daha iyi bu filmde kesinlikle. Bobby, Iceman yine gayet iyi. John, Pyro yine fena değil. Bu üçlü çok güçlü olmasa da dediğim gibi izlemesi keyifliydi. Magneto yine gayet iyi. Biraz daha arka planda tabii ki zaten filmin ilk yarısında tutsak sonrasında kaçıyor falan ama yine parlıyor Magneto işte. X-Men'le beraber sahnelerini görmek güzel. Mystique yine bence en iyi karakter. Hem aksiyon tarafında hem bir kere yani yine söyleyeceğim. Mystique olmasa mesela Magneto kaçamayacaktı hapisten. Magneto kaçamayacağı için X-Men ölmüştü. Magneto kaçamayacağı için tüm mutantlar ölmüştü. Ölmüştü yani herkes Mystique olmasa. Yine Mystique olmasaydı bir şekilde Magneto kaçtı, şey kaçtı, kurtuldular. X-Men kurtuldu Jet'ten. Ama üste giremeyeceklerdi. Yani Mystique filmin en kritik karakteri aslında. Ekran süresi çok fazla yok aslında. Buna rağmen çok iyi. Stryker da iyi bir villain. Gayet güzel yansıtılmış. Motivasyonu ve planı da gayet iyiydi. Lady Deathstrike, işte Colossus, bunların ekran süreleri az. Yani Colossus'un hele çok az ama onlar da iyi. Böyle.
Film keyifliydi ya. İlk filmden daha çok keyif aldım. Söylemiş miyim hatırlamıyorum. İlk filme 6.5 vermişim 10 üzerinden. Bu filme de 7.5 veririm. Keyifliydi. Üçüncü film bu kadar iyi değildi diye hatırlıyorum. Bakalım ne olacak. Onu da işte önümüzdeki haftalarda böyle bir videoda konuşuruz. Avengers Doomsday gelecek. <laughs> Yani yavaş yavaş böyle yaklaşacağız. İşte 300 küsür gün kaldı. Bakalım sonraki haftalarda görüşmek üzere. Bay bay.